Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar iki bin üç yüze kadar bir elmasımız var. Bunu harcayacağız. Biliyorsunuz ki yarım kalan işlerimiz olmuştu. Makon ve A U K'la alakalı o etkinlikte arkadaşlar parçalarımız kalmıştı. Bugün onları tamamlayacağız. Göstereyim size de şöyle. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burada yüz on dokuz tane parçam var. Burada bu kırmızı olan Makon'u almak istiyorum. Onun dışında arkadaşlar bir de gidip e, Kara Kuzgun'dan yok, burada bir şey kalmamış. on tane jetonumuz var. Ben hemen gidip ilk önce Booyah Pass'ı açmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah geçenki gibi Premium'a tek atarız. Ondan sonra da sizlerle güzel bir maç atalım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım bakalım. Yok mu geçenki gibi Premium'a tek atmamız? Hadi bakalım. Arkadaşlar otuz altı tane falan bir parçam vardı. Kaç oldu? altmış bir oldu. iki yüz elliyi bulmayacağım arkadaşlar. yüz yirmi beşi bulursam çıkacağım. Yani elli rozetlik bir premium isteriz tabii ki ama maalesef çıkmayınca da çıkmıyor. doksan elmas harcadık. Şöyle bir doksan daha çeviriyoruz. Ne çıktı? Abi onlu atmıyor ki ya. seksen altı parçamız oldu. Önemli olan arkadaşlar burada nedir? beş yüz elmasa değil de daha indirimli açabilmek. beş yüz elması bulduktan sonra bir anlamı kalmıyor ki kardeş. Evet şöyle arkadaşlar üç tane tekli vuruyorum. Bu benim taktiğimdir. Ondan sonra bir tane de onlu vuracağım. Bu taktiği yapıyorum ama çalışmıyor arkadaşlar. Artık eskisi gibi çalışmıyor. Eskiden böyle yapardım. Etkinliklere tek atardım. Şimdi bir tane onlu. Hadi. Ulan gene çıkmadı. Onlu parça da atmadı. Allah belan vermesin. yüz on bir parçamız oldu da dört yüz elması bulduk. Ulan ne anlamı kaldı ki ya? Ne anlamı kaldı ki bu etkinlikte? Beleşe gene çıkartamadım. Arkadaşlar her zaman da şansımız olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bugün Kadriye yok. Tekim ya videoda. O yüzden şanssızım. Yapacak bir şey yok. Kadriye ablasında bugün tekiz. Evet buradan gelelim hemen. yüz otuz parçamız oldu. Şunu alalım arkadaşlar. Premium olmasa da biz bunları görevle yükseltiriz. elli rozeti tamamlarız. Evet şöyle gelelim hemen. Bu etkinliğimizden alacağımızı aldık. Bu yeni gelen bir etkinlik vardı arkadaşlar. Oraya gitmek istiyorum. Mistik mağaza gibi bir tane mağaza gelmiş. Yeni her zaman yenidir. Şöyle bir içine bakalım neler var. Al diyelim. Evet. Açıl susam açıl. Açıl ulan. Niye böyle geç açıldı? Evet indirim diyor. Tıkla. Hadi bir yüzde doksan. Aha yüzde doksan geldi. Ama bu etkinlik zaten herkese yüzde doksan geliyor ki. İçinde neler var? Şu duvarı almam. Bunu bayan şeyi almam. Silah kutusu falan filan. Bunlar hiçbiri bana yaramaz ki. Bana yarayacak bir şey ver. Bunların hiçbiri bana yaramaz. Hemen şöyle bir değiştirelim mi? Bu sayfa bana yaramaz. Ben şöyle bir değişime gelmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bir dokuz elmasa bir ikinci sayfaya geçiyorum. Burada bir ifade varmış. Eğiliyor. üç yüz elmas. Yok. Yok. Bunlar da yaramaz. Bu şapka da, bu da kobra, o da bende var. Bunlar bana yaramaz ki. Arkadaşlar burada hiç güzel şeyler yok ya. Bunun başka bir sayfası yok mu? Yok. Buradan hiçbir şey alınmaz.
Arkadaşlar buradan cacık. Buradan çıkışımı yapıyorum. Yani daha çok bayanlara özel eşyalar var. Yanlış anlaşılmasın. Bir de hani e, bana özel yok arkadaşlar. Birçoğu bende mevcut. Yine o duvar desenleri falan, duvar deseni olmayanlar alabilir. Ben Makon etkinliğine gidiyorum hemen. Yarım kalan hikayemi tamamlamaya geliyorum. Evet, hemen A U K etkinliğine gelmek istiyorum. Bugün de biliyorsunuz arkadaşlar normalde Kadriye ile beraber çekiyordum. Kadriye ablasında evde değil. Maalesef tek başımızdayız. O yüzden şansıma çok güvenemiyorum. A U K'u almak istemiyorum. Bunu almak istiyorum. Çünkü daha çok hoşuma gitti. Benim A U K desenlerim yeterince var. Hemen şöyle bir üç yüz diyelim. Bir tane silahı da tek atmamız yok mu? Hadi bir tane de tek atmamız yok mu? Yok tabii ki. Bir videoda da tek at. Şaşırt bizi ya. Şaşırt. Arkadaşlar şunu alıp gideceğim. Çünkü görüyorsunuz çevirmeler çok yüksek. Şöyle bir yüz yetmiş parça. Abi yüz elli yedi ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Hadi bir tane son. Bu son. Ne aldım? Of of beş beş çok verdi. beş. üç tane beş verdi. yüz seksen beş. Evet. Gelelim hemen buradaki silahımızı alalım. Hadi hayırlı olsun. Değerli bir makonumuz oldu arkadaşlar. Çok değerli bence bu. Evet, bu etkinlikte de harcamamızı yaptık. Şöyle bir bakalım hangi etkinliğe gidebiliriz. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar burayı almak istemiyorum. Çünkü hem kostümü çok fazla beğenmiyorum. Bir de çevirmesi üç yüz elmas çok fazla. Şöyle bir geldiğimde burayı aldık. Burayı zaten almıştık arkadaşlar. Burada da alabileceğimiz bir şey yok. Mistik mağaza dediğimiz indirim mağazasında da pek bir şey çıkmadı. Bugünlük etkinliklerimiz bu kadar arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim, boya pasımızı toplayalım. Ondan sonra arkadaşlar bir de sizlerle bir güzel maç atarız değil mi? Hemen şöyle tamam diyelim. Bu kutuları da şöyle aç diyelim. Ne versin bize? Al M P kırk parçası al gitsin. Tamam. Buradan da bir şey seç diyor. Seç kafana göre. Tamam, bunu da kuşan. Evet, burası bu şekilde. Hemen buradan çıkışımızı yapalım. Hemen bir maç atalım arkadaşlar. Şöyle bir yalnız kurta girmek istiyorum. Şöyle kombinimiz iyi mi? Bu kombinle mi oynayalım? Yo. Dur bir kanunsuz kuşanalım arkadaşlar. Şöyle sarı kanunsuzla dalayım aralarına arkadaşlar. Hadi maçımıza geçelim. Ve başladık arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane U M P almak istiyorum. İlk elden U M P'yi çok severim. Hele elimdeki şu yedi artı üç U M P'ye bayılırım. Ya keşke P C ve mobil birleşse de şöyle rahat rahat T Ç'de atabilsek, B R'de atabilsek değil mi? Güzel olur. Evet, karşımızdaki rakip Türk mü acaba? Bilemiyorum. Allah, sakin ol, sakin ol. Döner miyim? Dönülmedi. Ne yapmaya çalışıyorsun? Çözemedim arkadaşlar. Alemdar Türkmüş. Ne yapmaya çalışıyorsun? Acaba ilk kalk mı yapmaya çalıştı? Neyse artık vurmuş olduk. Bir şey olmaz. Artık bu saatten sonra oynar diye düşünüyorum. Evet, ikinci rounddayız. Gel gel, sakin ol, sakin ol. Oo, deli gibi sıkıyor, evet.
Gel şöyle. Gelir misin? Gelmedin. Dur şöyle biraz yakınlaşalım. Taradık. Biraz taradık Alemdar. Sana bir kalp atmak borcumuz artık. Sana şöyle bir kalp atalım. Türk kardeşlerimize denk geldik mi seviyorum arkadaşlar. Ama bazıları çok ağır ifadeler yapıyor. Onları sevmiyorum. Onlara da artık yapacak bir şey yok. Ya gençler ne yapalım? Ne yapalım? Şimdi de bir M P kırkla Deagle'ımız var. Bakalım M P kırkı ne kadar seviyor. Yer misin şöyle? Yemedi. Kaçtı. Bir dakika sakin ol. Buradan kaçabilirsin ama buradan kaçamasın diye düşündüm. Yemedi. Geliyor mu? Aha geldi. Yer misin? Çok güzel. Ama ifade çekmeyeceğim arkadaşlar. Oyun başında sanki bana bir eğil kalk yaptı gibi gördüm. Bir de Türk kardeşlerime ben asla ifade çekmem. Sarı kanunsuz, sarı M P kırk güzel olmuş değil mi? Böyle kombin de güzel oldu ya. Bilmiyorum da arkadaşlar bu ara sarı kanunsuza çok kafayı takmış durumdayım ya. Neyse Allah Alemdar karşıma çıktı. Sakin ol. Şöyle tersinden gideyim. Yer misin? Bir headshot yer misin? Arkadaş kırmızı yakıyor, tarama sayıyor. Ben anlamadım ki. Bu arada hassasiyetler de yok arkadaşlar. Hani böyle videodan videoya oyun oynuyorum. Çok nadir P C'ye girip oyun oynuyorum. Artık telefondan falan biraz B R, sohbet falan giriyorum. Bu arada silah almayı da unuttuk. Elimize bin on dört geldi ama neyse. Bir şey olmaz. Hassasiyetim yok diye sevmiyorum arkadaşlar. Normalde güzel silah. Bir şey olmaz. Hassasiyetimiz olmasa da alırız diye düşünüyorum. Neredesin? Neredesin? Son round olduğu için biraz geriden oynuyor. Kendince haklı tabii ki. Ama şöyle bir gel bakayım. bin on dört bir kafa yer misin? Abi yok ya. Hassasiyetim yok. Hassasiyet olmayınca arkadaşlar gitmiyor. Headshot gitmiyor. Neyse. Şöyle güzel bir de yalnız kurt oynadık arkadaşlar. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bundan sonra videolarımın sonuna, özellikle kısa videolarımın sonunda bir maç da atarım. En azından gameplay seven arkadaşlarım için de güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.